Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte on dört Nisan iki bin yirmi dört Pazar gününün güncel hava durumu bilgisine bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de günlük olarak paylaştığımız hava durumu videolarımızdan anında haberdar olmak için mutlaka alt taraftan kanalımıza abone olmalı. Bu videomuzu beğenmeliyseniz biz de sizlere günlük olarak anında tüm hava durumu bilgisini paylaşmaya çalışalım. Marmara bölgesiyle video içeriğimize başlıyoruz. Marmara bölgemiz tamamıyla parça bulutlu olacak. Ekranda görebiliyorsunuz. Herhangi bir yağış ihtimali yok. Marmara bölgesinin en yüksek sıcaklığı yirmi sekiz derece. Ege bölgemize bakalım. Ege bölgemiz tamamen ekranda görebileceğiniz üzere güneşli olacak. Herhangi bir yağış ihtimali beklentisi yok. Ege bölgemizin en yüksek sıcaklığı otuz bir derece. Ee, Akdeniz bölgemize baktığımızda Akdeniz bölgemizin tamamıyla parça bulutlu olduğunu görüntülüyoruz. Yağış ihtimali yok. Akdeniz bölgemizin en yüksek sıcaklığı yirmi dokuz derece. İç Anadolu bölgemizde iki ilimizde bir yağış ihtimali var. Gök gürültülü sağanak yağış ihtimali. Diğerlerimiz parça bulutlu. İç Anadolu bölgemizin en yüksek sıcaklığı yirmi iki derece. Karadeniz bölgesi yer yer bulutlu, yer yerde yağmurlu olacak, parça bulutlu. Genellikle Batı ve Orta Karadeniz, Doğu Karadeniz'de daha çok yağmurlu şeklinde bekleniyor. Karadeniz bölgemizin en yüksek sıcaklığı baktığımızda yirmi dört derece. Doğu Anadolu bölgesine bakalım. Doğu Anadolu bölgesinde birkaç ilimizin bulutlu. Bunlar Hakkari ve Elazığ olabilir. Diğerlerimizin gök gürültülü sağanak yağışı olduğunu görüntülüyoruz. Doğu Anadolu bölgemizin en yüksek sıcaklığı yirmi iki derece. Güneydoğu Anadolu bölgemiz çoğunlukla gök gürültülü sağanak yağışı, yer yerde parça bulutlu. Güneydoğu Anadolu bölgemizin en yüksek sıcaklığı baktığımızda yirmi dört santigrat derece, yani ülkemizin aslında doğu kesimlerinde yağışlar var. Yağmur beklentisi oldukça fazla. Batı ve orta kesimler daha çok güneşli ve parça bulutlu olacak. Bu videomuzda on dört Nisan iki bin yirmi dört Pazar gününün yirmi dört saatlik Türkiye genel hava durum programına bakmış olduk. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.